Yeni bir günden selamlar dostlar. Tarih dört Ekim saat dokuz kırk üç. Uyandım. Bir slota gideyim, bir slota bırakayım çarı falan diyordum ama şöyle sol altta gördüğünüz gibi bir iki iki yüz kadar N P kastık solo. Rahat bırakmıyorlar çünkü. Benim taraftaydım. Ee, geleni kestim. Gücümün yetmediklerine kesildim falan. Orada rahat bırakmadılar. Ben de dedim ki Human arkaya gideyim. E, Target'la olur, harpi olur. Ee, biraz farm atacağım. Ee, bu arada sekiz Iron Shade Bow'u sattık. Şöyle bir adet artı sekiz Bloody Dagger, bir adet de geçici olarak artı yedi Shade Dagger dün bastığımız, e, elimde duruyor. Bir de ben gece, e, kayıda giremeyecek kadar müsait, girebilecek kadar müsait değildim. E, bir adet daha Bloody Dagger artı sekiz bastım, onu sattım. Onu pazara koydum, sattım. Yaklaşık bir dört yüz elli M civarına falan gitti. Bankada şu an bir dört G B'ye yakın para var. Bir on G B'de, e, bar olarak duruyor. Artı sekiz Rogue'ya Titan set alacağız. Elimize de artık Sherion olur, Dark Vein olur. Bir şey sıkıştırmaya çalışacağız. Yan hesabımda bu arada parti attılar. Galiba bizim farm işi yalan olacak. Yanda aslında bir okçum var. yetmiş bir level civarında. Hani bir saniye. Bir saniye. Hemen geldim. Şurayı bir temizleyelim. Burayı bir temizlik operasyonu yapalım. Hemen geliyorum. Evet, temizledik. Ne diyorduk? Ee, evet, yetmiş bir level bir okçum var yan hesapta. Hani bir yandan diyorum onu acaba hani kasıp bir yerine eline yetmiş quest'i basabilir miyiz artı yedi iki tane diye de bir düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağım. Ona karar vereceğim. Zaten öyle bir şey yapacak olursam da her şekilde tek başına bir R S ikide Slate Golem dönebilecek seviyede yani şu an itemlerim. Ona karar verdiğim zaman dediğim gibi tekrar kayda girerim. Şimdilik, e, C Z'deyim. Bu ekiple büyük ihtimalle C R de yapılır diye düşünüyorum. Kaçma kankacım. Beni niye çektin ki ama sen? Kritik basmamıştım. Şimdi bastım. Bu arada şeyim yok. Ee, duratım yok. Durat almadım henüz daha. Bitti. Fazla harcadık biraz. Duratım bitti. Kanka çok vurdu, çok vurdu. Çok vurdu. Kritik de patladı çünkü. Üstündeki sekiz F P S Titan'a çevirdikten sonra bir tık daha dayanırım diye düşünüyorum. Yat bakayım. Evet, bu kadar. Tekrar kayda gireriz. Bu arada P M'den Hacıvatlı, Raniç, Çenmi ve Yok nikli dostlara da buradan çok çok selam olsun. O zaman ben gittim. Geç. Evet arkadaşlar. Yeni bir gün. Dün sabah C R'yi yaptıktan sonra şöyle şurada High C R box'ımız duruyor. Dün sabah C R'yi yaptıktan sonra ee, oyuna girmedim. İşlerim vardı, işlerimi hallettim. Daha sonra derbiyi izledim. Derbi bittikten sonra da yorgundum zaten, hiç girisim yoktu dediğim gibi, daha yeni yeni hastalığı atlatıyorum. Uyudum, uyandım, sabah C R'yi yaptım. Sabah C R'sinden sonra arkadaşlarla bir sohbet, muhabbet. Bu arada Humanız. Ee, ekip hala Karus'ta. Ben kısa bir süreliğine Human bastım. Sonra dedim ki Dark Shadow Dagger'a ya da Frozen Dead Dagger'a o kadar para vereceğime, yandı dedim hazır char var yetmiş bir level. Onun dedim yetmiş quest'ini yapayım. Sonra seksene kasayım. Zaten bir artı bir etkinliğiyle çok hızlı bir şekilde yetmiş dokuz oluyor. Ondan sonra da dedim onun quest'ini yediye deneyeyim. Geçerse bebek, geçmezse sağlık olsun. Bir çar daha kasarız. Ya da geçmezse ona göre Frozen Dead ya da e, şey alırız. Dark Shadow Dagger alırız diye düşündüm. Şimdi geldim, yanımda Taha var. Taha ile beraber son bu Targot'umuz kaldı. Targot'u yapacağız. Targot'u yaptıktan sonra dediğim gibi bir dagger alacağım. Dagger'ı aldıktan sonra tekrar kayda gireriz. O zaman geç. Evet, yeni bir günden hepinize selamlar arkadaşlar.
Dün e, yan çarın yetmiş quest'ini yaptım. Artı sıfır olarak bıraktım. Bugün birazdan gün içinde tekrar girer gösteririm. Onu bugün seksene kasacağım. E, çünkü gündüz bayağı bir işlerim var. Bayağı yoğun bir işlerim var. Bütün gün dışarıda olacağım. Onu yan tarafta bir tabletim var. Orada e, R S ikiye bırakıp X P bırakacağım. Ben gelene kadar artık kaç olursa. Ben geldiğim zaman da e, Chaos Zone'a gelip buradaki görevlerini falan yapıp seksene kasıp daha sonra e, yetmiş dagger'ını artı basacağız. Şimdi bizim arka tarafta Forest Treant'lara doğru gidiyorum. E, orada biraz farmı bırakacağım. E, defans scroll kasacağım. Defans scroll lazım. Defans scroll biriktiriyorum. Defans scroll'ları satmıyorum artık. Kendim kullanıyorum. Daha sonra da e, bugün gün içerisinde ya da bu bölüm içerisinde olmaz büyük ihtimalle ama bu iki bölüm içerisinde üstümdeki sekiz full guard seti sekiz titan sete çevireceğim. Ee, o yan hesabın dagger'ı eğer artı yedi olursa çok mük. Ee, N C S basacağım. Ona geçeceğim. N C S basıp öyle. Şimdi geldik Forest Treant'lara. Burada biraz ağaç def scroll kasalım. Ondan sonra tekrar kayda gireriz. O zaman geç. Bu arada az önce söylemeyi unuttum. Görüp selam veren, e, P M atan Edrahil Taha kardeşime ve Psikozero isimli arkadaşa buradan selam olsun. Psikozero ile kavgalıyız. Biraz hasımız. Ama tatlı bir hasımlık diyelim. O yazdı zaten. Farm atacaksan ben Treant'lardayım, çıkacağım gel dedi. Geldik. Buradayız. Öyle onu söyleyeyim. Selam vereyim diye girdim. Evet arkadaşlar. Forest Treant'tan çıktım. Üstümde zaten yirmi dokuz tane vardı. Şöyle bir kırk üç tane de kasmışım. Şimdilik kalsın orada. Çıkmam gerekiyor çünkü işim var. Ee, bu arada iki G B nereden geldi? Artı sekiz full guard donluk basmıştım. Poinesnikli kardeşime hem selam olsun. Ee, o aldı. Bir de ben üstümdeki G B'yi birazcık yaktım. Kayıda giremediğim zamanlarda cumartesi günü. Şöyle şurada beş yüz yirmi yedi M gibi bir paramız var. Dediğim gibi ya bu bölümde, e, ya da bir sonraki bölümde artı sekiz full guard'ımızı Titan sete çevireceğiz. Çünkü Asas oynayacağız. E, umarım yan çardaki F S artı yedi olur.
Şimdilik bu kadar. Ben bir gideyim, işlerimi halledeyim. İşlerimi hallettikten sonra on on beş C R'sinde gelirim. O zaman geç. Evet dostlar, dışarıdan geldim, işimi bitirdim. Kayda girmeyi unutmuşum bu arada, yaklaşık bir yarım saattir falan buradayım. Belki daha az da olabilir, fazla da olabilir, emin değilim. Ee, saat dokuz otuz üç, on on beşte Collection Race etkinliği başlayacak. Collection Race'e kadar dedim hani yine bir e, Armor Scroll kasayım. Öyle bekliyorum, takılıyorum. Collection Race başladığı zaman bir Collection Race'e gireceğim. Daha sonra yan çara geçeceğim. Orada aldığımız yetmiş quest'ini upgrade edip bu bölümü de burada kapatacağız. Ondan sonra ben yeni bölüm için kayıtlara devam edeceğim. Öyle yani şimdilik buradayız. Collection Race etkinliğinde tekrar görüşürüz. Collection Race yapalım. Yine bir Low C R box'ımızı alalım. Her zamanki gibi. Biraz burada e, Armor Scroll kassın. kırk adet olmuş bu arada. E, kırk dört tane de burada var. Bunun yirmi dokuz tanesini ben S C'lerle beraber kullandığım için oraya ayırıyorum her şey, her seferinde. Yani kaç tane basarsam o kadar bırakıyorum üstümde. Öyle yani şimdilik bu kadar dediğim gibi. Biraz da böyle bir geldiler ettiler falan, hani bir K'da bir N P kastık. Böyle bir iki üç kişiyi kestik ettik. Şimdilik buradayız. Hedefimize doğru emin adımlarla ilerliyoruz. İlk hedefimiz dediğim gibi artı sekiz Titan set. Daha sonra yan çarımızın yetmiş quest'i geçerse bir N C S basıp ondan devam etme şekli. Geçmezse de elimize artık bir Dark Shadow Dagger olur. Ne bileyim Frozen Dagger olur. Artık hangisi denk gelirse. Ee, zaten oradaki F S geçmezse şu artı sekiz Bloody Dagger'ı artı sekiz Shade Dagger'a çevireceğim. Artı sekiz Shade Dagger'a çevirdikten sonra elime e, Frozen Death Dagger ya da Dark Shadow Dagger almayı düşünüyorum. Ya da Dual sekiz M D ile de takılabilirim artı sekiz Shade Dagger parası biriktirene kadar. İkisinin parasını biriktirene kadar. Çünkü sekiz Titan sete ihtiyacımız var. Asas oynuyoruz artık. sekiz full guard set okçuyken evet saf A P her zaman daha iyi oluyor Ee, okçuda. Ama Asas'ta maalesef saf A P'den ziyade H P ve defansa da ihtiyacımız var ve sekiz full guard set defansımızı karşılamıyor. Özellikle P K'larda. Aralara falan girdiğimizde sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden çarımızı artık yavaş yavaş Asas'a çevirmeye, Asas'a çevirmeye başlasak çok daha iyi olur diye düşündüm.
Öyle. Çok konuştum gene. Hakkınızı helal edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Hype'ımız hala açılmadı. İnşallah açılır. Ee, güzel bir çekilişle geleceğiz bu arada. Onun için de biraz daha zamanımız var. Öyle yani, ben şimdi gidiyorum. Collection Race'te görüşürüz. Geç.
Evet arkadaşlar, Collection Race'i bitirdik. Bir adet Low C R box'ımızı aldık. Yine her zamanki gibi. Ee, şimdi biraz oyundan çıkacağım. Kahvaltı falan yapacağım. Saat on ikide, on iki on iki otuz civarında Cloudy Temple var. Cloudy Temple'a kadar biraz bir A F K takılacağım. Ondan sonra tekrar buradayım. O zaman geç.
Evet arkadaşlar. Ee, var C R Spring. Şimdi C R Spring yapacağız. Parti ile beraber burada bir C R, tabii bizim Priestler oynarsa. C R'den tek.
Evet arkadaşlar, Collection Race etkinliğimizi bitirdik. Şöyle bir adet Spring Box'ımızı buraya koyduk. Normalde bu bölümü yan çara kastım, yan çara aldığım, e, yetmiş quest'ini upgrade ederek bitirecektim ama şu an yetmiş quest'ini upgrade etmeyi düşünmüyorum. Çünkü Trina'm yok. Trina almam lazım. E, Trina ile birlikte onun yanına yakacak, e, itemler de toplamam lazım. Kasamızda şu an beş yüz yetmiş M gibi bir para var. Bunları henüz satmadım. Ee, burada gördüklerinizi, burada gördüklerinizi satacağız. Şimdi şöyle bir Targot Lav'lara doğru gidiyorum. Targot Lav'larda biraz farm atacağım. Bölümü Targot Lav'larda kapatacağım. Bir sonraki bölümün girişinde, bir sonraki bölümün başında yetmiş quest'i upgrade edeceğiz. Önceliğimiz artı altı yapmak. Artı altı yaptıktan sonra çarı seksene kasacağız. Çarı seksene kastıktan sonra diğer quest ile beraber artı yediye deneyeceğiz. İnşallah ikisinden bir tanesi geçer. Geçerse çok mutlu oluruz. İkinci geçer, ikisi geçerse zaten bebek. O zaman bu bölümden şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de aşağıya yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. O zaman geç.